Merhaba, Bilinç Sıçraması'na hoş geldin. Bugün Ho'oponopono ile atalarımızı şifalandırmak için yepyeni bir çalışma hazırladık. Biz diyorum çünkü biz burada iki kız kardeşiz ve buradaki çalışmaları birlikte hazırlıyoruz. İkimizin de emeği çok büyük. Bu video katıl üyemiz olan Mira Hanım'ın fikriyle oluşturulmuştur. Kendisine buradan çok teşekkür ediyoruz. Katıl üyeliğiyle videolara erken erişebilir ve yeni videoların konularını belirleyebilirsiniz. Bilinç sıçramasına ulaşmak veya toplulukta yer almak istersen Instagram, TikTok, Facebook hesaplarımız üzerinden bize direkt ulaşabilirsiniz ve bizi takip edebilirsiniz. Açıklamaya linklerini bırakıyorum. Bu çalışmayı istediğinde veya ihtiyaç duyduğunda tekrar dinleyebilirsin. Özellikle bir türlü işin içinden çıkamadığın, başlangıcının ve sonunun ne olduğunu fark edemediğin ama hep aynı döngünün iç tarafında tekrar eden problemleri çözmek için. Ayda bir genel atalar şifası için. Özellikle gökyüzünün şifa kapılarının açık olduğu zamanlar ve aynı zamanda da astrolojik özel günlerde, mesela dolunay gibi dinlemenizi tavsiye ederiz. Aramıza yeni katılanlar için bilinç sıçraması, arınmak ve kendini hatırlamak isteyenler ve hayatında gerçek bir dönüşüm isteyen herkes için oluşturulmuş bir kanal. Eğer bu frekansta buluştuysak beğenerek, yorum yazarak, kanala abone olarak, katıl üyeliğiyle ve bu videoyu sevdiklerine paylaşarak bize destek olabilirsin. Senin katkın sadece bu videoya değil, tüm kolektif alana bir dokunuş. Ve unutma, bu video sadece bir başlangıç. İhtiyacınız olabileceğinizi düşündüğümüz video serilerini linklerini açıklamaya bırakıyorum. Bu meditasyon kadim bir Hawaii arınma yöntemi olan Ho'oponopono'nun bir uygulamasıdır. Korku, mücadele, zorluk gibi kalıplar nesiller boyunca aktarılabilir. Bu kalıplar zamanla düşüncelerimize, duygularımıza ve hatta D N A'mıza işler. Bunlar bizden önce yaşamış fakat enerjisel olarak tamamlanmamış, ışığa geçememiş atalardan kalan izlerdir. Ho'oponopono bu atalardan gelen yükleri arındırmak ve şifalandırmak için kullanılan güçlü yöntemlerden biridir. Ho'oponopono'nun çalışma prensibi aslında çok basittir. Öncelikle sorumluluk alınır, ardından affetmenin, şükrün ve sevginin enerjisiyle arınma ve şifa başlatılır. Bu çalışma sırasında bazı duygular, anılar ve somatik beden tepkileri ortaya çıkabilir. Bu bastırılmış ya da sistemsel olarak şifalanmayı bekleyen alan, alanların görünür hale gelmesinden kaynaklanır. Bu tamamen doğal bir süreçtir. Böyle durumlarda bu alanı aile dizimi gibi sistemsel çalışmalarla ele almak daha derin ve daha kalıcı bir arınma sağlar. Çünkü yaşadığımız bazı sıkışmalar yalnızca bu yaşama değil, yüzlerce hatta binlerce yıl öncesine uzanan atalardan gelen enerjilere dayanabilir.
Eğer bu süreçte destek almak istersen Instagram üstünden bize yazabilirsin. Video boyunca sizleri desteklemek için kozmik enerji kanallarımı kabul ederseniz aktive etmek istiyorum. Bir dakika, hemen açıyorum sizlere. Ho'oponopono, karmik verileri azaltmaya yönelik bir farkındalık ve şifa arınma çalışmasıdır. Çünkü Ho'oponopono'nun felsefesine göre her şeyin kaynağı içimizdedir. Kiminle ya da neyle sorun yaşıyorsak olur, yaşıyor olursak olalım, asıl temizlik dışarıda değil içeride başlar. Bu yüzden Ho'oponopono'da problem yaratan duygu, düşünce ve anılarla konuşularak çalışılır. Bu konuşma şu dört temel cümleyle yapılıyor. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Bu dört cümle sevginin, affetmenin ve şükrün frekansını bir araya getirir ve bu frekans o verinin arındırılmasını ve şifalanması gereken, şifalanması için gereken her türlü enerjiyi zaten içinde taşır. Öncelikle yavaşça gözlerimizi kapatalım. Tüm bariyerlerimizi, sınırlarımızı, duvarlarımızı yerin yedi kat aşağısına indirelim. Ve bırakın tüm düşüncesel ağırlık gitsin. Tüm gerginlikler bırakın gitsin. Günün yorgunluğunu bırakın gitsin. Uzaklaştırın kendinizden. Bugün olan her şey tamamlandı. Ana gel, şimdiye gel, şu ana gel. Şimdidesin ve şu andasın. Şimdi yukarıdan altın renkli bir ışığın yavaşça aşağı doğru aktığını ve enerji alanınızı, yani auranızı ve bedeninizi doldurmaya başladığını hissedin. Şöyle doldurun. Hiç boşluk kalmayıncaya kadar saf, temiz, altın renkli ışığın o gelip de dolmasını hissedin. Altın rengi negatifi uzaklaştırmak için kullanılır. Altın negatif tutmaz ve barındırmaz. Bu yüzden altın rengiyle yapıyoruz. Güzelce doldurun her yerinize. Tamamen doldurun. Hem sevgi, hem sevgi dolu, hem de şifa dolu bir enerjiye gelin. O altının rengiyle saf, temiz ve ışığı içinize alın. Ve sevgiyi de doldurun içinize. O da böyle hafif pembemsi renkle, kırmızı renkle geliyor olabilir. Ya da yeşil. Nasıl ihtiyacınız varsa o sevgiyle de enerji alanınızı ve enerji bedeninizi doldurun.
Baştan aşağı tüm auranızı, enerji bedeninizi ve bedeninizi doldurun. Şimdi kozmik enerjiden Şaon ve Anael frekansını sizi desteklemek için açıyorum. Siz de orada o altın renkli ışığın böyle simli, adeta kum gibi o ışığın gelip de enerji alanınıza dolmasına izin verin. Şimdi atalarımızın bilgeliğini, gücünü ve sevgisini çağırın ve her birini onurlandırıyoruz ve teşekkür ediyoruz. Şöyle bir doldurun ve yavaşça böyle yayılmaya başladığını, büyüdüğünü enerjinizin hissedin. O altın ışıkla dolan o enerjinizin adeta parıldayın. İlahi yaratıcı, yüce kaynak, her şeyin yaratıcısı. Atalarımdan bana ve alt nesillerime taşınan yükleri saf sevgiyle şifalandırmak, arındırmak ve özgürleştirmek için Ho'oponopono ile dönüştürmeye niyet ediyorum. Bu konuyla ilgili sorunlarımın kökeni olan tüm datalarımın, tüm alan, zaman, boyut, realite ve mekanlarda atasal aktarımlardan gelen, şu an farkında olmadığım, olamadığım, hiç dile getiremediğim, getirmediğim ya da bildiğim, bilmediğim tüm kaynaklar dahil hepsinin temizlenmesi, arınması, iyileşmesini talep ediyorum. Burada birikmiş olan negatif ve istenmeyen dataların, anıların, engellerin, enerjilerin hepsinin serbest bırakılmasını talep ediyorum. Ve tüm bu istenmeyen enerjilerin saf ışığa dönüştürmesini talep ediyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Eğer ben veya atalarım bu yaşamda ya da başka yaşamlarımızda bilerek ya da bilmeyerek, isteyerek ya da istemeyerek, farkında olarak ya da olmayarak birini ya da bir şeyi negatif etkilediysek, zarar verdiysek özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Bu zamana kadar taşımış olduğun tüm üzüntü, keder, acı, ağrı gibi deneyimlediğin tüm birikmiş anılar için özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Zaman içinde birikmiş tüm anılar, duvarlar, duygular, enerjiler, yükler için özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Bu anıların ne olduğunu bilmiyorum. Hafızanda ne saklı bilmiyorum. Ama sen biliyorsun. Süper bilincin ve ilahi sonsuz varlığın aracılığı ile onları serbest bırakıp tüm bu anılardan, datalardan, programlardan özgürleşebilirsin. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Sevgili atalarım ve sevgili kendim. Sizlere ait olmayan tüm yükleri bırakın. Aslında dönüşmüş, ancak alışkanlıktan devam ettirdiğiniz tüm yükleri bırakın.
Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Sevgili ışığa gidememiş atalarım, artık sizler de ışığa kavuşun ve huzur içinde olun. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Benden sonra gelecek olan tüm nesiller, çocuklarımın, torunlarımın her biri bu hayatta sevgiyle, şifayla, şükürle, özgürlük ve mutluluk içinde olsunlar. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Eski kalıplar çözülsün, arındırılsın, şifalansın ve ışığa dönüşsün. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Fiziksel bedenimde, enerjimde, tüm enerji alanımda, duygusal, fiziksel, zihinsel, ruhsal, her bir behçemde tutulan ve beni veya atalarımı zorlayan, aynı döngüde tutan tüm dataları, anıları, blokajları şimdi tam şu anda serbest bırakıyorum. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Somatik olarak açığa çıkan, kendini göstermeye çalışan tüm enerjilere sebep olan tüm anılar, datalar, blokajlar. Seni seviyorum, özür dilerim.
Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Somatik olarak açığa çıkan, kendini göstermeye çalışan tüm enerjilere sebep olan tüm anılar, datalar, blokajlar ve bunların serbest bırakılmasında engel olan tüm enerjiler, tüm blokajlar. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Sevgili ışığa gidememiş atam, acı, ızdırap, korku, endişe gibi deneyim ve anıların için senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Sadece seni sıkıştıran programların, dataların, enerjilerin, yüklerin alanından gitmesine izin ver sevgili ışığa gidememiş atam. Lütfen bırak. Lütfen bırak ve lütfen bırak gitsin.
Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Buna gönüllü olduğun için teşekkür ederim. Bırakmaya izin verip beni ve kendini arındırdığın için teşekkür ederim. Bırakmaya ve arınmaya istekli olduğun için teşekkür ederim. Ve bu arınmayı yaptığın için teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim. Sevgili atam, ışıkla kavuştuğun için teşekkür ederim. Bırakmaya izin verip beni ve kendini arındırdığın için teşekkür ederim. Bırakmaya ve arınmaya istekli olduğun için teşekkür ederim. Bu arınmayı yaptığın için teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Sen ve ben sonsuzluğa ve ilahi ışığa el ele yürüyebiliriz. Ve şimdi tüm zamanların ötesinde sadece saf sevgiyle bir olalım. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Bu arınma tamamlandı. Her şey sevgiyle dönüştü. Ve şimdi sadece saf sevgiyle var oluyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. İlahi yaratıcı, yüce kaynak, her şeyin yaratıcısı.
Atalarımdan bana ve alt nesillerime taşınan yükleri saf sevgiyle şifalandırmak, arındırmak ve özgürleştirmek için Ho'oponopono ile dönüştürmeye niyet ediyorum. Bu konuyla ilgili sorunlarımın kökeni olan tüm datalarımın, tüm alan, zaman, boyut, realite ve mekanlarda atasal aktarımlardan gelen, şu an farkında olmadığım, olamadığım, hiç dile getiremediğim, getirmediğim ya da bildiğim, bilmediğim tüm kaynaklar dahil hepsinin temizlenmesi, arınması, iyileşmesini talep ediyorum. Burada birikmiş olan negatif ve istenmeyen dataların, anıların, engellerin, enerjilerin hepsinin serbest bırakılmasını talep ediyorum. Ve tüm bu istenmeyen enerjilerin saf ışığa dönüştürmesini talep ediyorum. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Eğer ben veya atalarım bu yaşamda ya da başka yaşamlarımızda bilerek ya da bilmeyerek, isteyerek ya da